Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Kuşlarımız e, yüksekteler. beş x yaptığım halde bu kadar duruyor. Normalde böyle rüzgar da var. Arkaya doğru götürüyor kuşları. Bir on dakika oldu salalı. Öyle yakınlaştırayım. Yavrular her zamanki gibi. Bu ne lan? Bunları her zamanki gibi oraya koydum. Bu da yakaladığımız baskı hala duruyor. Onu sahiplendireceğim. Şu anda İran'da zaten kuş. Baskalar da bulutta. Baskalar diyorum, Mardinler. Maşallah var, hep uçuyor. Rüzgar da çok zaten, rüzgarın sesini alıyorsunuzdur az çok. Durum bu. Yavaş yavaş çoğalıyorlar. İnşallah daha zayiat vermeden. Buradaki postalar da eşlenmedi bir türlü. Hatta onların da şeyini açayım. Onlar da gelir. Yem yer belki onun yavrularla. Heh, bak. Koca oğlan çıktı bile. Ve eşlenseler bu büyük kümesi alacağım da. Bunlar biraz uğraştıracak gibi. Mardinler de bayağı yükselmiş. Aslında postaların önünde yem var. Ha, kuşlar yani dışarıda daha iyi yiyor yerde. Yere alışkın demek ki. Güzelce yiyin. Oo, nereye gittiniz oğlum? Ya, kamerada yakın duruyor ama kuşlar aslında uzakta. Şu an işte beş x'e dumanla oynuyor şu an orada.
Bu beşik zoom, bir de böyle. Şu anda etraf sakin. Yavru falan. Kaçak gözükmüyor. Lan gitseniz onların yanına. Git git. Git git. Git. Oraya git. Yemiyor onlarla ben. Ben sizi boşuna mı çıkarıyorum? Hadi. Orada ya orada. Burada yem yok. Taş yiyorsun. Mardinler nerede ya? Aa. Hadi. Bak o dipte yem var, geç. Herhalde şeyden, postalardan korktular galiba. İyi, biraz yemişsin, sana bakayım. Sen de güzel. En azından yiyorsunuz. Şunun güzelliğine baksana. Bu kuşları da öpmeyi bayağı seviyorum. Cücü kuş. Kara hadi. Ye büyü artık, kurtarın kendinizi. O daha burnumla yapıyorum. Ha, ellerim dolu. Oo, maşallah. İnşallah atmaca gelmez. Bu hava birazcık da atmaca havası. Bunun bu dişinin de kanadını bantlayayım, atayım en iyisi. Orada kendini hırpaladı hayvan. Ben şeyleri eşe atmıştım, bakayım. Ne oldu? Eş olma gibi durumları var mı? Ee, nerede? Orada. Şu kırmızıyla şunu atmıştım ve kelebeğin hemen üst yanında. Yavruya mı kusuyor? Yavruların hepsi şu an tok ama şimdi onlar bir tur daha kusacak. Ben onlara yem verince bir tur daha kusuyorlar. Hemen sizi kümese atayım. Gel. Senin ayaklarını geç. Bıldırcın. Oğlum senin ayakların mı güçsüz kalmış? Niye böyle yürüyorsun sen? Ayağın mı sakat? Yo. Yürü bakayım. Kuşun ayağında bir sıkıntı var, Allah Allah. Ulan dün sağlam olan kuşta ne sıkıntısı oluyor ya? Acaba bu erkekler biraz azgın, onlar mı yapıyor? Oo maşallah güzel yemişsin. Geç onun yanına.
Dumanlı nerede? Ha. Yok, sabunun tam burada. Şurada kuşçu da anlamadım. Daha uçurmuyor. Şurada hemen bak pala yazıyor. Onlar da besliyor mu beslemiyor mu çözemedim. Bunlar da bir sökülse. Hatta dişiyi de mi atsam ya? Bakayım. Nerede dişi burada? Aslında bu kuş oynar. Sadece buna şey lazım. Bu dişi elimle attım onu. Yani yavruya kustu, belki bir şeyler değişmiştir. Oha, onlar da havada patlıyor. Bak, bu erkekten daha iyi. Hem uçarsan sökülürsün, uç da. Bak. Şimdi orada takla atma. Sokağa düşecek anasını satayım. Takla atmaktan. Bu kuş yuvarlığa giriyor büyük ihtimalle. Ha, sabunu alçalıyor. Dumanlı anasının gözünde. Oy. Dumanlı vallahi atmaca seni alır orada. Hiç affetmez. Ona da martı vurmasa iyi. Daha acayip bir kuş ya. Ha, sabunu geldi en azından. Sabunu olsun onunla uçsun ki. Ha, bunlardan. Bakın arkadaşlar, dumanlı nerede biliyorsunuz mu? Dumanlı. Bak on beş x yaptığım halde kuşu bu kadar görebiliyorsunuz. Yani beş x'te göremezsiniz. Çok yüksekte. Sabun dişi, sabun erkek. Dumanlı yüksekte, onu şu an çekme gibi imkanım yok.
Oradan kuş kaldırdılar. Benim kuşlarım sana gelmez. Mardin kuşu alıştın mı bir kere daha da kimseye gitmiyor. Yani gitse gitse yavru kuşunuz gider. Böyle yakınınızda biri olursa. Sadece yavru kuş gider yani. Büyük kuş kolay kolay öyle gidip de yanındaki adam falan varsa onları atmaz. Zaten atıyorsa hani hadi bir kere atması tamam eyvallah. Hani iki olur, üç olur, dört, beş, o zaman o kuştan hayır gelmez. Hemen vereceksin, göndereceksin. Başka kuşu da alıştırmasın diye. Ama bu sabun da bayağı oynuyor ya. Bak şimdi yeni yeni yükseliyor. Aslında kuş yükselir de takla atmaktan yükselemiyor bence bu kuş. Bak şu var ya, takla atmaktan yükselemiyor. Bak. Sürekli takla atıyor. Martı. Bu videoda bu kadar olsun. Birazdan devamını çekerim. İnce zaman. Hem kuşlara bir de iyice yerde bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.